Manda ırkı özellikleri ve fiyatları. Manda, camış olarak da bilinir, Türkiye'de camız, camış, kömüş adları ile de anılır. Yavrusuna malak denir. Boynuzlugiller, Bovidae familyasının alt familyasına ait bir türdür. Yaklaşık olarak 1 ton ağırlığa ulaşabilen mandaların boyları 180 cm, uzunlukları ise 300 cm'yi bulabilmektedir. Çoğunlukla ev hayvanı olarak tanınmaktadır. Yabani mandaların sayıları çok azalmıştır. Türkiye'de ev hayvanı olarak yetiştirilen mandaların sayısı 1982 yılında 1 milyon 2 bin iken, 2006 yılına kadar 1 milyona düşmüştür. Çoğu diğer dillerde suya bağımlı yaşama şeklini ifade eden isimleri vardır, örneğin, water buffalo, su bufalosu. Mandalar hava sıcaklığı 30 santigrat derecenin üzerine çıktığında ter bezleri sığırınkine göre %10 daha az olduğundan yeterince vücut ısısını ter yoluyla atamazlar. Bu durum, onların metabolizmalarının bozulmasına neden olmaktadır. Bu olumsuzluğu önlemek ve serinlemek için günde birkaç kez suya girmeleri gerekmektedir. Bu yüzden fazla kurak iklimli bölgelerde, yapay bir göl ya da duş sistemi yapılmazsa manda yetiştirilemez. Manda sıcağa karşı duyarlı olduğu gibi soğuğa karşı da oldukça duyarlıdır. Ortam sıcaklığı 5 santigrat derecenin altına düşerse ve uzun süre 0 derecenin altındaki sıcaklıklara maruz kalırsa, üşür ve bunu titreyerek belli eder. Sürekli düşük sıcaklığa maruz kalırlarsa, ölmeseler bile kuyruk uçları donarak kangren olur ve düşer. Daha önemlisi üşümeye bir de yetersiz beslenme sonucu enerji noksanlığı eklenirse, metabolizmaları bozularak karaciğer ve böbrek yetmezlikleri gelişebilir ve ölürler. Manda